Son dakika var. Yine Bitez.
Siyasi partiler.
Dünyanın en güzel yeri Bodrum'dan
Şu anda Kardak kayalıklarının
Bodrum Kalesi ile ilgili hem de kendinizle ilgili birçok suçlamalar da olmuştu. O suçlamaların hepsinde zaten
Sayın Başkanım, Sayın Meclis Üyeleri, Sayın değerli basın mensubu, bildiğiniz gibi ülkemizdeki pandemi ile ilgili 1,5 yıldır bir sıkıntı yaşıyoruz. Dünya ülkelerinin yaşadığı gibi biz de bir sıkıntı yaşadık. Lakin dünya ülkelerindeki uygulama ile kendi ülkemizdeki uygulamalar arasında çok ciddi farklılıklar oldu. Yaklaşık Türkiye'nin, ülkemizin yeme içme eğlence hizmetinde çalışan insan sayısı 8 ile 10 milyon civarındadır. Bu da ülke nüfusunun %8'i yapmaktadır. Bodrum'daki olayımız da biraz önce başkanımızın dediği gibi 3000 civarında alkollü ya da alkolsüz işletmemiz vardır. Ve bu da nüfusumuzun neredeyse %45'ine yakın kısmı bu sektörde çalışmakta ve bunların aileleriyle birlikte de aslında şehrimizin %50'si 60'ı buradan geçinmekte. Biz şu ana kadar bunları hepimiz biliyoruz. Ama 15 aydır siftah yapmamış bütün bu işletmeler, restoranlar, barlar, kafeteryalar, eğlence sektörü, çünkü turizm bölgesindeyiz, hepsi açlık sınırının altına inmiştir. Hükümetimizin yaptığı çalışmaların hiçbirisinde hiçbir destek alınamamıştır. Hiçbirisi kira yardımı alamamıştır. İç Anadolu bölgelerinde 700 lira, 750 gibi bir kira yeterli iken belki oralarda bir manav, kasap ya da bir berber dükkanına 700 lira, 750 lira bir kira yardımı gayet memnun edici, yeterli olabilir ama Bodrum'da biliyorsunuz ki bir tane şey bile, arabanızı bile 750 lira bir ay boyunca bir otoparka koyamazsınız Bodrum'da. Bu sebepten dolayı da Bodrum çok ciddi bir ekonomik kriz içerisinde ve yan etkileriyle birlikte tedarikçileri firmalarıyla birlikte toptancısı, buzcusu, çerezcisi, mutfak ekipmanı satanından tutuna kadar herkes çok zor duruma düşmüştür. Şimdi buraya kadar hepimiz biliyoruz. Lakin ben Bodrum Belediye Meclisi'nden, Bodrum Belediye Başkanı'ndan ve Bodrum STK'larından ve Bodrum basınından farklı bir dille bir ülke gündemine oturacak bir talebim var. Çünkü ülkemizde biliyorsunuz ki birçoğumuz muhafazakar kesim ülkemizde daha fazla. Siyaset ve oy kaygıları da ülkemizin genelinde çok fazla. Bakın, Cumhuriyetimizin kurucuları ulus devletini kurarken Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları bu ülkenin ulus devleti olduğunu, yani bu ülkede bütün milletlerin Kürt, Laz, Çerkez ve her mezhebin bir arada yaşadığının altını temel olarak çizmiştir ve üst kimlik olarak da Türklüğü koymuştur. Ne mutlu Türk'üm diyene demiştir. Aleviysen de, Sünniysen de, Çerkezsen de, Ermenisen de, Rumsan da, ki Kurtuluş Savaşı verilirken de ülkemizde birçok Ermeni ve Rum vatandaşı da özellikle tıp bölümünde, doktorluk bölümünde Çanakkale'de de Kurtuluş Savaşı'nda Rumlar ve Ermeniler sağlık konusunda ülkemizle birlikte kurtuluş mücadelesi vermiştir. Ulus devletini kuran atalarımız Ülkemizin laiklik temelini de temel bir çizgi olarak koymuştur. Laiklik en önemli ilkemizdir. Ulus devletinin dilinde şu olur. 5 Mayıs, 10 Mayıs arası işletmeleri kapatıyorum diyebilir. 20 Mayıs, 30 Mayıs kapatıyorum diyebilir. 2 ay kapatıyorum diyebilir. Sağlık sebebiyle ya da başka sebeplerle, her türlü sebeple hükümetimiz, seçilmiş hükümetimiz ve devlet yöneticilerimiz bunu kapatabilir. Lakin Ramazan ayı diyemez. Devlet elinde, dilinde Ramazan ayı diye bir dil olmaz. Bunun ayı olur. Ramazan olmaz. Musevisi var, Yahudisi var. Şimdi neden 15 gündür de dersiniz ki ya da kapattığınız dönemde de içki yasakları diye bir konu gene laikliğe takılan bir çelmedir. Bunun hiçbir şekilde koronayla, hastalıkla alakası ve mantığı yoktur. Marketlere gidip meyve suyu alabilip de evine bir alkol alınamaması kabul edilir bir durum değildir. Bunun mantıklı bir açıklaması da yoktur. Şimdi ben bu konuyu neden bizim meclisimizde konuşuyorum? Ülkemizin genelinde siyaset ve seçim hakimdir. Ben biraz da bağımsız olduğum için belki daha rahat konuşacağım arkadaşlar. Yanlış anlamayın ama tabii ki Anadolu'muzun birçok yerindeki bütün STK'lar, bütün siyasi dernekler ve bütün belediyeler ve bütün siyasi partilerin oy kaygısı ile muhafazakar kesime, dindar ki toplumumuzun çoğu Müslümandır. Elhamdülillah ben de Müslümanım. Benim anam babam da hacı. Ama ben toplum içerisinde demokrasiye, laikliğe, inançlara saygı duyulan bir milletin içerisinde büyüdüm. Öyle de ülkemin öyle kalmasını da istiyorum. O sebepten de ülkemizin genelinde hiçbir ticaret odası, hiçbir esnaf odası ve birçoğu muhafazakar kesimlerden oy alma kaygısıyla hiçbir şekilde sesini çıkarmamaktadır. Onun için de kalelerimizin çoğu zapt ediliyorsa, fikirlerini söyleyemeyen insanlar varsa, Bodrum bugün Türkiye'nin en önemli ses getirebilecek hem meclisine sahiptir hem halkına sahiptir. Oy kaygısı olmadan laik cumhuriyete atılan bu çelmelere gerekli cevapları meclis tarafından en azından yağmasak da damlarız, bir ses olarak da veririz derim. Yani içki yasakları kabul edilir bir yasak değildir. Bu işletmelerin özellikle içkili ve alkollü mekanların hiçbirisinin adının geçmemesi, gazino, bar, pavyon bile denmemesi, kapanırken bir kere bu isimler telaffuz edilmiştir. Ondan sonra telaffuz edilmemiştir. Burası laik bir ülkedir. Ulus devletidir. Bir cumhuriyet ülkesidir. Bu ülkenin içerisinde benim bakanım da olsa, cumhurbaşkanım da olsa, kim olursa olsun bundan 15 ay önce çıkmış genelgede sadece bizim adımız geçmiştir bu işletmelerin. Ondan sonra adı geçmemiştir. Bunlar hamam böceği değildir, bunlar pislik değildir. Bunlar toplumun bir parçasıdır. Kültür, sanat, gastronomimizi kaybedersek 1000 yılda oluşmuş Anadolu'nun gastronomisi, 1000 yılda oluşmuş Anadolu'nun kültür, sanat anlayışı yok olacaktır. Bu sanat ve kültür anlayışının yok olması da bizi Araplaştırmaya daha çok itecektir. Ve ben Bodrum halkının, Bodrum Belediyesi'nin, Bodrum Meclisi'nin daha çok ses çıkarması gerektiğini, oy ve siyaset kaygısı olmadan laik cumhuriyetimizin koruyucu bekçileri olduğumuzu burada tekrar tekrar ifade etmemiz gerektiğini bir görebilirim. Ve bütün meclisimize de bu konuda desteklerini ve bunları onların da görevi olduğunu hatırlatmak isterim başkanım. 15 aydır kapalı işletmeler, insanların açlık sınırının altına geldi. Ev kiralarını ödeyemiyorlar. Tahliyeler başladı. Bazı art niyetli personelde bir takım avukatlar aracılığıyla bu işletmelerin hepsine tazminat davaları açıyorlar. Şu anda Bodrum kendi gastronomisini, kültürünü, sanatını kaybetme tehlikesiyle karşı karşıyadır. Bizim buna kabul etme durumumuz olamaz. Bir kere açılacaksa bütün kepenkler bir arada açılır. Birinin kepengini aç, birininkini kapat. Bu ne ahlakidir, ne ticaridir, ne adalettir. Adaleti talep etmek vatandaşlar için bir haktır. Adaleti yerine getirmek de yöneticiler ve idareciler için de bir görevdir. Saygılarımla sunarım. Teşekkür ederim.